Vakıfköy'de Bedros Kartun Akbarimizin mandalina bahçesi, tarlası diyelim. Kolay gelsin kamyon yapmayın.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Bu toplamanın bir tekniği var mı? O koparırken kamyon yapmayın.
Yok. Yok. El alışkanlığı.
El alışkanlığı.
Evet.
Makine gibi topluyorsun. Yani yapraklara zarar verme böyle bir olay yok değil mi kamyon yapma?
Yapraklı kopartmak daha iyi. Süsleme yapıyoruz.
Öyle mi? Evet. Böyle buraya sepete atıyorlar, oradan da araca gidiyor. Akbari kolay gelsin.
Eyvallah.
Evet, Boğaz Akbarım da yüksek tepelere çıkmış.
Bedros.
Bedros Akbarım, özür dilerim. Bedros Akbarik. Bedroslar, Boğazlar Vakıfköy'de maşallah o kadar çok ki Allah daha çoğalsın. Karıştırıyorum. Akbarım mesela şu ağaç kaç kilo verir yaklaşık? Şu ağacı baz alırsak, şu gösterdiğimiz arkadaş 5-6 metrelik bir ağaç.
Bak şu, yani bundan iyi olursa 400 kilodan aşağı olmaz.
He bundan Ekim sonlarındayız. 2021. Beş Akbarım kolay gelsin. Bu senenin ürünü mü bu efendim?
Eyvallah, sağ olun. Bu senenin ürünü, evet.
Mahsulü. Aylardır emeğimizin karşılığını bugün hayırlısıyla topluyoruz değil mi Akbarım?
Yani bakalım hayırlısıyla.
Hayırlısıyla Allah bol kazanç versin. Bunlar mandalina değil mi Akbarım?
Amin. Bu mandalina, evet.
Vakıflıyın mandalinaları. Portakal, zeytin, defne. Buranın meşhur şeyleri. Nar. Nar ekşisi aldım. O da çok lezzetliydi. Sevan Kaden Yekbayırımızın bahçesine yürümeye çalışıyoruz. Patika yoldan. Evet, nihayet Murat Yekbayır'ı gördüm. Bu yeni hasat değil mi ustam?
Yeni hasat, yeni veren.
7 veren. Ekim ayının 26'sı. Murat Sevan Kaden Yekbayır'ım kendi bahçesinde limon hasatı yapıyor. Sonra ne yapıyorsunuz topladıktan sonra Yekbayır'ım?
Sebze haline gönderiyorsun.
Sebze haline. Toptancı sebze haline.
Aynen.
Bu sene zeytinler nasıl? İyi mi? Yağlı mı?
Bu sene zeytinler güzel.
Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba, mersi, iyiyiz. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Ne yapıyoruz şimdi burada?
Kırmalık zeytin seçiyoruz.
Evet efendim. Bu sezonun mahsulü sanırım.
Evet.
Bu yeşille siyahın şeyi ne farkı? Hayır.
Bunlar kırılacak, diğerleri yağa gidecek.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Murat Akbay.
Ne ürünleriniz var burada? Şunlar ne mesela?
Nar ekşilerimiz.
Evet.
Konsantre şuruplar, zeytinyağı, reçel çeşitlerimiz, defne sabunu, defne yağı.
Üsttekiler reçel midir? Ha, yapraktan yapılıyor, tamam. Bu çeşitler sanırsam.
Defnenin tohumundan yapılıyor.
Tohumundan yapıyor.
Yaprağından değil, tohumundan yapılıyor. Çiçek balı,
Her şey organik sanırsam. Baharatlarımız var.
nane, kekik,
Burası da hediyelik. Çocukları unutmamışsınız.
takılarımız, yine oyalarımız.
Evet. Bunlar da köylü hanımefendilerin yaptığı el işleri.
Evet, köy kadınları yapıyor aynen.
Nasıl geçiyor Vakıfköy'de hayat?
Güzel Murat Akbay.
Gelen giden o korona var gerçi biraz şey ama.
<laughs> Evet, pandemi nedeniyle biraz
Evet. Azalma var ama.
durgunluk var ama yine de şükür.
Evet. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Sağ olun, eksik olmayın. Vakıfköy'deyiz. Ohannes Keskin Akbari'mizin evi tadilatta. Şimdi onu ziyarete gideceğiz. Böyle kapısında da böyle hayran yazılar var. Sever böyle şeyleri Ohannes Akbar'ım. Barem, Ohannes Akbarik nasılsınız?
Bari hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Sağ olun. İyi misin?
Buyurun. Sağ olasın. Buyurun.
Sen sağ ol.
Buyurun, buyurun.
Senin burası mekan değil mi Akbar'ım? Evet.
Evet, Vakıfköy'de Akbali'nin.
Arkadaş Malatyalı mı?
Yok değil.
İstanbul'dan geldim, Sasunluyum dayı.
Sasunlu mu?
Evet. Anuni ilçesi.
Benim adım Musa Emlikyan.
Burada doğdunuz.
Burada doğduk. Dedemin dedesi burada doğmuş. İlkokulu 1947'de bitirmişim.
Sonra ne yapmaya başladın? Okul bitti. Evet, daydayım budama yıllardır budama iş yaptığı için.
Böyle kesilir bak.
Evet daydayım. Bakayım daydayım.
Bak.
Harikasın daydayım. Evet.
Böyle kes.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun dayday, budama işini?
Bak.
Evet daydayım.
Bak al.
Ha, dikkat. Onun yeri var değil mi daydayım?
Bak.
Ha.
Bak nasıl oldu şimdi.
Harika, eline sağlık daydayım. Kaç yıldır budama yapıyoruz daydayım?
70 sene.
Buyur.
Sular akar arkım arkın, felek döndermiyor çarkın. Bu dünyada evim barkım vardır diye yalan söyler. Dam başında yeşil yaprak, yer altında kefen tırmak, bastığımız kara toprak.
Yoğunluk köyündeyiz. Üstü cami, altı Ermeni kilisesi.
Evet, avdayız. Av köpekleri.
Ben de.
Şu mu ayak izi domuzun?
Aynen şu.
Şu domuzun ayak izi, iz sürüyoruz şimdi. Biraz büyük sanki değil mi bu ayaklardan?
Ay, yok. Ağzı yok, çok büyük bu.
Çok büyük. Evet, çok büyük bir domuz. Evet Akbari geldim. Evet, şöyle doğru. Kirkor Akbar'ım önden gidiyor. Bir değil, birkaç tane hayvan var ormanda. İzlerden onu belli ediyor.
Aman avcı vurma beni, ben bu dağın ay balam maralıyam, maralıyam hem yaralı.
Bu gördüğünüz domuz yolu yolaklar. Buradan kaçıp saklanıyorlar. Bir de bahçelere gidip yiyorlar. Bir domuz yolu da burada var. Şimdi 7'den saat 11.30 oldu. 4,5 saat o bölgeden avlayamadık. İki tane sıkmamıza rağmen. Şimdi başka bölgeye doğru gidiyoruz.
Bir taş attım çaya düştü, çaydan bir çift ay balam tuna uçtu. Benim gönlüm sana düştü, senin gönlün ay balam kime düştü?
Türkiye'nin tek ve son köyü Ermeni köyü Vakıfköy'deyiz. Her taraf mandalina, portakal, limon ağaçları. Burada da çam ağaçları var. Evet, tarihi 200 yıllık bir eski Ermeni evi. Bunlardan çok az kaldı. Evet, burada da ilk defa hayatımda gördüğüm karabiber ağacı. Şöyle elinizi sürüyorsunuz, biraz bastırıyorsunuz. Burnunuza götürüyorsunuz. Bildiğimiz karabiber. Tabii onun tanelerini mikserde çekip, evet, burada karabiber ağacı epey yaşlı gözüküyor. Vakıfköy'de bu ağaçlardan epey var. Vakıfköy Kuyumcuyan ailesinin evi. Tarihi bir ev. Evet, görüyorsunuz.
Uçakla mı gidiyor?
He.
Kaçta uçak?
Buradan şöyle çok taş işçiliğinin muazzam. Buradan da girişi var. Kuyumcuyan ailesi. Şimdi tabii ev terk edilmiş. Oh! Kayıyoruz. Evet, buradan da görüyorsunuz tavanları. Burada demir kapı var. Evet. Bir zamanlar burada mutlu bir Kuyumcuyan ailesi oturuyordu. Şimdi görüyorsunuz. Böyle portakal limon ağaçları ortasında Kuyumcuyan ailesinin şatosu da diyebiliriz. Maalesef harap.